Burada olup biteni bana anlatmanızı istirham ederim sultanım.
Hallolması gereken bir mesele vardı. Halloldu. Teferruata gerek yoktur.
Ya Melik Nusrettin'in burada olması? Biz sizi muhasara için beklerken burada Melik Nusrettin'le konuşursunuz. Bunun da mı teferruatına lüzum yoktur?
Sultanımızdan iade itibarımızı ve saraya dönmeyi istedik. Mesele budur. Melik Selahaddin. Gerekli izahatı yaptık. Şimdi hüküm sultanımızındır. Devletimiz için, hanedanımız için ve bir dahi kendisi için en doğru kararı sultanımız verecektir eminim.
Biz düşmanımız dahi olsa aman dileyeni affederiz. Melik Nusrettin aman dilemiştir ve affedilmiştir. Vazifesine devam edecektir.
Hüküm verildikten sonra aman dilemenin faydası olmaz. Yoksa bize söylemediğiniz başka şeyler mi vardır sultanım?